Herkese merhabalar. Bugün size bilgisayarda Q klavyeyi F klavyeye çevirmeyi veya aynı anda ikisini birden nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Bu bazen lazım olabiliyor. Bir bilgisayarı birden fazla kişi kullanabildiği durumlarda hem Q kullanan hem F kullanan olabiliyor. F kullanan çok kalmadı ama hala yine de var. Soran oluyor çünkü. Bilgisayarınızı sıfırlattıktan sonra bilgisayarcınıza veya kendiniz sıfırladıysanız bilgisayar Q olarak açılacaktır yüksek ihtimal. Açarken bunu soruyor aslında. Orada F'i seçerseniz F de olabilir. Ama herhangi bir yerde dışarıda birine yazılımınızı sıfırlattığınızda kurulan kişi muhtemelen Q olarak kuracaktır. Siz özellikle F kurulum istediğinizi söylemezseniz Q olarak gelecektir. Ben de bunu evde kendiniz nasıl yapabileceğinizi göstereceğim basitçe. Hemen geçiyorum. Başlata tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Açılan yerde zaman ve dil var. Buraya tıklıyoruz. Bu açılan yerde de sol tarafta dili görüyorsunuz. Dile tıklıyoruz. Benim monitörüme sığmıyor ekran, aşağıda kalıyor. Biraz aşağıya kaydırıp şu Türkçe yazan yere tıkladığınızda basit şurada bir yer çıkıyor. Seçeneklere geliyoruz. Aşağıda Türkçe Q seçili. Klavye ekle diyerek buradan aslında sadece F için değil, farklı klavye türlerini de ekleyebiliyorsunuz buradan. Ama genel olarak bunlar tercih edildiği için konuya öyle başladım. Türkçe F'i tıklıyoruz. Bakın buraya iki tane klavye geldi. Bu ekranı kapatıyorum. İyi görebilmeniz için şuradan ekran klavyesini çalıştırayım. Bakın ekran klavyemiz Q dizilimi. Bu işlemi bitirdikten sonra şurada şu şekilde bir buton çıktı. Bu butona tıklayarak iki klavye arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda Türkçe Q seçili. Ekran klavyesinde de görüyorsunuz. F'i seçtiğimizde ekran klavyesi de bakın F oluyor. Tabi aynı şekilde bilgisayar klavyenizde F olacak. Buradan şu şekilde tıklayarak çok rahat bir şekilde ikisi arasında geçiş yapabilirsiniz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.